Elazığ Belediye Meclisi Ekim ayı toplantıları Meclis Başkan Vekili Aydın Kara Başkanlığı'nda gerçekleştirilen 4. oturumla devam etti. Elazığ Belediyesi'nin 2022 mali yılı performans programının görüşüldüğü toplantıda Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Hüseyin İnce, komisyonun raporu ile ilgili bilgiler aktardı.
Belediyemiz 2022 Performans Programı Komisyonumuzca 05.10.2021 06.10.2021 tarihlerinde toplanarak belediyemiz 2022 mali yılı performans programı incelendi. Plan ve Bütçe Komisyonumuzun bu hususta yaptığı toplantılar neticesinde 2022 programında yer alan projeler ile 2022 tahmini bütçesini oluşturacak rakamlar belirtildiği gibi komisyonumuzca kabul edilmiştir.
Mecliste söz alarak performans programı ile ilgili görüşlerini bildiren MHP Meclis Üyesi Behçet Susmaz, komisyonun program için ciddi bir çalışma yapmadığını iddia etti. Susmaz, belediyenin otopark sıkıntısını çözmek için yapılan çalışmaların ise şehrin kaderini değiştirecek projeler olduğunu söyledi.
Performans programı üzerinde komisyonun ciddi bir çalışma yapmadığını gösterir. Komisyonun önüne bu gelmez arkadaşlar. Bu ofset baskı olarak ne komisyonun önüne gelir ne meclisin önüne gelir. Şimdi siz bir şeyi değiştirmeye çalıştınız. Ne yapacaksınız? Bu yeniden basılacak. Evet, yeniden basılacak. Bu belediyemizin yapmış olduğu hizmetlerden dolayı. İşte efendim gerek bu otopark, sigorta eski sigorta binasının yerindeki, gerekse şehir meydanındaki yeraltı otoparkları ve üzeri yeşil alan olarak yapılan bu hizmetler Elazığ'ın kaderini değiştirecek hizmetlerdir. Yıllardan beri yapılamayan hizmetlerdir. Çok önemli hizmetlerdir. Takdir ediyorum, yapanlara teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hem belediye başkanımızdan hem emeği geçenlerden.
Daha sonra söz alan MHP Meclis Üyesi Mehmet Çak, performans raporunu değerlendirerek kentsel dönüşüm ve kültür müdürlüklerine verilen ödeneği eleştirdi.
Bütçede Kültür Müdürlüğü'ne 25 bin lira ayırmışız ve hepsi sosyal proje. Hiç burada turizme atılmış bir bütçe var mı? Hepsi sosyal. Geliri düşük insanların, tamam bunlar da olsun da ya bizim derdimiz devamlı mecliste dile getiriyoruz. Elazığ'ın tanıtılması. Elazığ tanıtılsa ekonomi de gelişir, Elazığ'da gelişir. Ama bu faaliyet performans raporuna bakıyorsunuz. Ya bu bütçenin, bu müdürlük bunu nasıl yapsın? Yani böyle bir bütçenin nasıl böyle bir işler yapılırsın ya? Hepsi sosyal proje ya, hepsi sosyal proje. Turizme, tanıtıma, kültüre ayrılmış hiçbir şey yok ya. 250 bin lira, 260 bin lira bir komik bir rakam ayrılmış.
En azından şuranın, şu kültür müdürlüğünün 25 milyon değil de 100-150 milyonluk bütçesi olacak ki biz o 2022'de diyoruz ki Elazığ'ın turizm noktasında atılım noktasına gelsin. Ama bakıyorsunuz personel giderini düşürüyorsunuz 22 milyon gibi komik bir rakam. Biz bu konuştuklarımız hep havada kalıyor başkanım. Konuşuyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz. Her gündem maddesi, her mecliste biz bunu dile getiriyoruz. Ama bakıyorsun bütçe 23 bin lira, 22 bin lira. En azından şu kültür müdürlüğüyle sosyal işler müdürlüğünü ayırın başkanım. Siz şu anda sosyal proje yapıyorsunuz. Kültürel anlamda ben burada hiçbir şey göremiyorum. Öyle bir şey yapıyorsanız kültür müdürlüğünü ayrı bir birim kurun. Sosyal işler müdürlüğünü ayrı bir kurum kurun ki biz de görelim. Yani bu iş benim umudum da kalmadı. 2 gün önce umutluydum. Meclisin ilk günü umutluydum ama ben bu bütçenin benim umudum da kalmadı. Biz bu şehire yanlış yapıyoruz. Akşam Kanal Fırat'ta bir program vardı. Seyrettiniz mi, seyretmediniz mi? İşler acısıyız. Musiki anlamında işler acısıyız. Gastronomi hakkında işler acısıyız.
İYİ Parti Meclis Üyesi Gültekin Koç da performans programının rutin bir görevin ifası olduğunu kaydetti ve DSİ Bölge Müdürlüğü'nün de Hamza Bey Barajı ile ilgili yaptığı açıklamayı eleştirdi.
Rutin bir görevin ifasından başka bir şey değil. Her sene performans programı geliyor. Ve bu performans programlarını incelediğimizde bunların bütçeyle tamamen örtüşmediğini, biraz evvel Behçet Bey'in de ifade ettiği gibi müdürlükten müdürlüğe, oradan oraya bütçe aktarmak suretiyle görevin tamamlanmasına çalışılıyor. DSİ Bölge Müdürü bizleri yalanlıyor. Elazığ Belediye Başkanlığı'nı, dolayısıyla Sayın Başkanı yalanlıyor. Bakın ne diyor. Şimdi gelelim, teknik detayları açıkladıktan sonra, şimdi gelelim Hamza Bey Baltaşı Barajı'ndaki suyun bitmesine. Bunu bölge müdürü söylüyor.
Performans programı meclisin gündeminde uzun süre yer aldı.
Siz bana bu raporda herhangi bir sayfada şunlar yapılmadı, şunlar da ilaveten yapıldı, bunun sebebi de budur diye bir cümle gösterebilir misiniz? Araştırmamışsınız demektir.
Sadece araştırdık, sadece iki tane proje fazlalık var. Bunları size söyledim. Ve bir iki projede sadece birimler değişmiş. Onun haricinde herhangi bir 5 yıllık strateji planla uyuşmayan bir durum söz konusu değil sizin dediğiniz gibi.
Şimdi bakın, eksi sapmalarla artı sapmaları toplayın %80 civarında bir değişiklik var.
Eleştirilerin ardından yeniden kürsüye çıkan Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Hüseyin İnce, komisyonun yasaların verdiği yetkiler ölçüsünde performansı değerlendirdiğini kaydetti.
Performans raporu. Performans raporu demek ne demek? Basit bir tabirle anlatmak istersek, belediye başkanımız çıkar, der ki benim projelerim şunlar. 2022 yılında yapacağım projeler şunlar.
Ve bu projelere karşılık olarak da maliyetim de bu kadar. Bu projelere karşılık olarak harcayacağım maliyetler de bu kadar deyip getirir meclise sunar bunu. Yani bizim belediye başkanımızın projelerine müdahil olma veya maliyetlere müdahil olma gibi bir şeyimiz yok, bir hakkımız yok.
Belediye Başkan Yardımcısı Nazif Bilginoğlu da söz alarak kendisine bağlı olan Kültür Müdürlüğü ile ilgili MHP Meclis Üyesi Çak'ın eleştirilerine yanıt verdi.
Harput'ta herkesin bildiği gibi Harput Musiki Müzemizde çok şükür yapımı başladı ve bunun bir kısmı da, o da aslında önemli bir şey, hepinizin bildiği %80'e varan hibe kredidir. Yani belediyemiz bu son 2 yılda çok ciddi anlamda hibe bütçeler almıştır. Artı tarihi Harput Hüseyinlik yolu yine Park Bahçeler Müdürlüğümüz üzerinden devam etmektedir.
Çak ise yeniden söz alarak Kültür Müdürlüğü'nün çalışmaları önemsediği fakat tanıtım konusunda yetersiz kalındığını iddia etti.
Nafiz Bey, şurada ben 169.
Efendim.
sayfaya bakıyorum. Siz de incelemişsinizdir.
Evet.
Ben burada sizin o Hoca Hasan Hamamı'nı tanıtacak, musikiyi, gastronomiyi tanıtacak 3 tane kalem buldum. Biri 10 bin bütçeli, biri 100 bin bütçeli, biri 150 bin bütçeli. Toplam 260 bin lira bir bütçe ayırmışsınız. Şimdi siz yapı kontrolünü kültür müdürlüğüne getir katarsanız bence hata yapıyorsunuz.
Gündem maddesi meclis üyeleri tarafından uzun süre konuşuldu.
Siz de biliyorsunuz, müdür bey de biliyor, bu işler olmaz. Sayın Başkanım, en azından Sayın Meclis ve siz bunu en az 60-70 milyona çıkarıp 2022 yılında Elazığ'ı Türkiye ve dünyaya tanıtalım.
İnşallah. Yani sizin konuşmanıza bir tepki değil de bilgi alışverişi anlamında ben buraya bu sözü almak istedim. Dolayısıyla da onun için çıktım. Haklısınız.
Yetersiz görüyor Mehmet Bey.
Ama işte Mehmet Bey işte bakmıyor.
Doğrudur. Bütçe yapılırken daha hassas davranılabilir orada.
Basın Yayın Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nün bütçesine baktığı zaman orada 2 milyon 330 bin, 2 milyon 330 binlik bir bütçe ayrılmış.
Biz diyebilir miyiz arkadaşlar, Elazığ en iyi şekilde ulusal medyada, Türkiye gündeminde, sanal dünyada hem Türkiye'ye hem de dünyaya, geçtim orayı bölgeye iyi bir şekilde tanıtılıyor diyebiliyorsak sorun yok.
Altyapı mı yaptık, kent meydanı mı yaptık? Bunu drone çekiyoruz, belediyenin reklamını yapıyoruz ama Elazığ'ın reklamını yapmıyoruz. Yapılan hizmetin reklamını yapıyoruz. Bu da belediye yönetimi reklamı oluyor. Yani komisyon başkanımız bu konuyu anlamamış yeterince. Bir daha tekrardan okumasını tavsiye ediyorum. Teşekkür ederim.
Sadece Harput yıllarca örneğin hangi başkan dönemi geldiyse Harput ön planda tutuldu. Ama maalesef Mezarlıklar Müdürlüğü'nden başka bir şey yok. Ya arkadaşım, sadece Harput'la biz Elazığ'ı uçuramayız. Eğer turizmi geliştirmek istiyorsak Burada samimi isek Bingöl ayağını, Tunceli ayağını, örneğin Malatya ayağını hep beraber ve Diyarbakır'la birlikte çalışmamız lazım.
Konuşmaların ardından meclis üyelerinin oylarına sunulan performans programı oy çokluğu ile kabul edildi.
Plan Bütçe Komisyonu raporu ve performansı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, çekimser, oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun.
Meclis, Ekim ayı oturumlarını performans raporu ile tamamladı.